Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel ve muhteşem bir videoyla sizlerleyiz. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan, herkes tarafından beğenilen Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yine aşk dolu görüntüler geldi. Bu özel görüntüleri bizler de video şeklinde sizlere sunuyoruz. Kanalımın değerli izleyicileri, aşık çiftlerin aşk paylaşımlarından anında haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımızı izlemeye devam edin. Muhteşem ikilinin muhteşem paylaşımları. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.